Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Kilis ili Polateli ilçesi Bektaşoğlu Köyü Muhtarı Ali Çetin ile köyün ve bölgenin genel sorunları hakkında ve muhtarların sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Muhtarımızın babası isim ne efendim?
Mehmet Çetin.
Muhammed Çetin.
Ee,
Evet. Evet Ali Muhtarım. E, kaç dönemdir muhtarsınız?
İki dönem.
İki dönem. E, kaç yaş kaç efendim?
Yaş otuz iki.
otuz iki sayın izleyiciler, işte e, izliyorsunuz. Muhtar arkadaşımız yirmi yedi yaşında mı? yirmi beş, yirmi yedi yaşında ilk muhtar oldunuz değil mi efendim?
yirmi yedi yaşında. Evet, evet.
Evet. E, bu sayımızda da Türkiye'nin en genç muhtarını yayınladık. yirmi beş yaşında Hatay'ın Dörtyol ilçesinde Özerli mahallesinde seçildi arkadaşımız. Türkiye'nin de en genç muhtarı. E, genç yaşta bu köyün sorunlarını çözmek için elinizi taşın altına koymuşsunuz. O zaman birinci dönemde de e, karşınıza aday çıktı mı efendim?
Muhtar vefat etti.
Evet.
Yerine geçtim. Bir yıl yapmıştı muhtarımız.
Vekil muhtarlık yaptın.
Evet, ondan sonra seçim oldu. on iki Haziran'da.
Evet.
Ondan beri devam ediyoruz. iki bin on, on
Evet. iki bin on dörtte karşına aday çıktı mı?
iki bin dörtte çıktı karşıma aday.
Kaç oy seçti, kaç oy seçildiniz?
E, yirmi dörde otuz.
yirmi dörtte otuz altı oy fark attınız.
Evet.
Evet. Seçimlerde bu köy halkına vaatlerde bulundunuz mu? Beni muhtar tekrar seçerseniz köyümüzün bu hizmetini yaptıracağız dediniz mi?
Yok, vaatte hiç vaatte bulunmadım.
Hiçbir vaatte bulunmadım.
Evet.
Evet. Halk neden tercih etti diyoruz o zaman?
Halk neden tercih etti? Yapılan işleri gördü.
Evet.
Daha önce yaptığım işleri. Ee, e, köyün içme suyu, sondaj, park, kilit taşı, kanalizasyon gibi işler.
Ne yaptık efendim daha önce? Evet. Evet. Köy meydanını yapmış orada gördüm.
Köy meydanı, park gibi.
Caminin önünde sayın izleyiciler güzel bir arkadaşımız. Biz mutlaka her köye köy meydanı düzenlemesi yapılmasını istiyoruz. Orada toplantı olur, düğün olur, doğru mu?
Evet.
Her şey olur, her etkinlik olur. Ee, muhtarlık odası köy konağı yaptırdık mı efendim?
Yok.
Onlar yapılmadı.
Muhtarlık odamız yok.
Mut-, yapılmalı mı?
Yapılmalı.
Değil mi? Muhtarın misafir geldiğinde ağırlayacağı bir yer olmalı.
Evet, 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 evet. Yapılmalı.
Muhtarımız aradığında, aradığımızda bu köy konağı muhtarlık odası var mı dedik? Yok dedi. O zaman evet.
Taziye evi olmalı.
Taziye evi olmalı.
Evet.
Çok amaçlı salon diyoruz bunlara, değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Köy içerisinde, e, toplantı odası, işte muhtarlık odası, çocukların, e, ders çalışacağı kütüphane, değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Bunlar mutlaka yapılmalı diyoruz. Çocuk parkı yaptırdınız mı efendim?
Yapıldı.
Yapıldı. E, nüfus ne kadar efendim?
Nüfus seksen altı.
seksen altı, nüf-, e, yirmi hane mi?
yirmi hane.
yirmi hane. Seçmen sayımız elli dört.
E, elli dört.
Küçük sayın izleyici, burası Polateli'nin en küçük köyü mü?
Hemen hemen öyle. En küçük köylerinden biri.
Hemen hemen en küçük köylerinden biri. Kaç kilometre mesafede şu anda Polateli'ne?
on altı kilometre Polateli'ne,
on altı kilometre. Kilis merkeze yirmi kilometre.
yirmi kilometre.
Fazla uzak değil sayın izleyiciler.
Evet.
Hizmet buraya, e, gelmesi zor değil yani, değil mi efendim?
Zor değil, zor değil gelmesi.
Evet. E, artı kırsal burası. Değil mi efendim?
Kırsal, evet, evet, kırsal.
Genel geçim kaynağı e, hayvancılık.
Keçi, hayvancılık, hayvancılık, tarım.
Tarım, tarım da var mı? Tarım çok az değil mi?
Tarım çok az.
Ekiliyor ancak kendi ihtiyaçlarını giderecek kadar değil mi?
Evet.
Buğday, arpa.
Evet, evet, evet.
Arpa. Biz e, kırsal kalkınmadan e, Bu kırsaldaki köylerimizin desteklenmesini istiyoruz. Müracaat ettiniz mi kırsal kalkınmaya?
Kırsal Kalkınma özel bir vakıf var burada. Hüsnü Özyeğin Vakfı.
Evet.
Bu köyden sekiz köyü kapsıyor.
Evet.
Yani yardımcı oluyor. Köyün eski okulu vardı.
Evet.
Çatısını yıktık. Yeniden bir tadilat yaptık sıfırdan. Tadilat yaptık.
Evet.
Kendi karşıladı. Bütün masraflarında. Ee, orayı e, dernek olarak kullanıyoruz bayanlar.
Evet.
Dernek olarak kullanıyor.
Camimiz var, imamımız var mı efendim?
Var, var, var.
Var değil mi? Sağlık evimiz?
Sağlık evimiz e, Belenözü köyünde var. Buradan beş kilometre yakın.
Evet.
Bağarası köyünde var. Orada beş kilometre.
Evet.
Ama ebe yok. E, ebe verilmiyor.
Ebesi yok. Diğerinde de mi yok Belenözü'nde?
Aynı ikisinde de yok.
Evet, biz e, sayın izleyiciler mutlaka bu personel atanmasını istiyoruz. İşte söylediğimiz gibi AK Parti Doktor Milletvekili Muzaffer Yurttaş kendisi veyahut da çevre köylerle nüfusu beş yüz olan yerlere sağlık evi ve personel verilmesi konusunda karar aldıklarını belirtmişti.
Evet.
Bu üç tane köyde değil mi efendim birbirine yakın, e, nüfusları beş yüzü geçiyor değil mi efendim?
Evet. Evet. Hı hı.
İkisinde sağlık evi olduğunu belirtiyor ancak personel yok. Mutlaka biz personel ataması yapılmasını istiyoruz. İl Sağlık Müdürlüğü'ne de buradan bu yöre halkının sesini duyurmak istiyoruz. Yöre halkının sesine duyarlı olmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
Bizim burada şey var. E, Artvin çayı var.
Evet.
Suyu boş akıyor. E, Suriye'ye gidiyor.
Evet.
Buraya bir iki baraj yapılsa e, Polateli olsun, Kilis olsun, Elbeyli olsun hepsini sulama yapar yani hepsine yeter.
Evet. Sulu tarıma geçer.
Evet, sulu tarıma geçer hepsinde sular yeter yani suyu fazlası da yeter.
Ekonomik olarak da kalkınır yöre halkı.
Evet, evet, evet kalkınır.
Değil mi efendim?
Bizim bura kır, kırsal. Yani daha iyi olur.
Evet. Ee, ilçemizin e, ne sorunları var efendim?
İlçemizin ne sorunları var? Ee, ilçemizin nüfusu bin yüz civarında.
Nüfusu ne kadar ilçemizin? Evet.
Ee, sorunları ne diyeyim? Hmm, misal şey yok, eczane yok, e, bank, aile hekimliği var, eczane yok, e, banka yok.
Eczane var mı efendim? Aile hekimliği var mı? Bankası yok.
E, kasaptı, fırındı öyle şeyler yok.
Hiçbir şey yok. Yani önceden kasaba mıydı burası ilçe olmadan önce?
Yok yani bir bakkal var sadece. İlçe olmadan önce bir köydü.
Köy mü? Köydü, ilçe oldu.
Evet, köydü, ilçe oldu. Gelişmesi için de bu saydığım şeyler lazım yani.
Mutlaka yapılmalı diyoruz sayın seyirciler.
Evet.
Yani nüfusu çok az bu ilçenin. Yani Kilis il oldu ancak işte ilçe yapılmış. Polateli, Musabeyli, Elbeyli, onların da yani Elbeyli'ye girdik. Ee, bir ilçe görüntüsü yok. Polateli'ne de gireceğiz. Ee, arkadaşlarımız zaten izah ediyor. Hiçbir şey yok. Fırını yok, kasabı yok, eczanesi yok. Aile hekimliği doktorumuz yirmi dört saat görev duruyor mu orada efendim?
Duruyor.
Evet. Ee, biz e, madem ilçe olduk, gerekli hizmetler de tamamlanmalı diyoruz.
Tamamlanmalı evet.
Değil mi efendim?
Evet, evet tamamlanmalı.
Evet. Lise var mı efendim? Lise.
Lise var. Lise okul var.
Lisesi bir tane lise var.
Lise var.
Evet.
Buradan e, okul taşımalı gidiyor Bağarası'na.
Taşımalı eğitim, eğitim gidiyor.
Taşımalı olarak gidiyor.
Evet. Muhtarım, ilk muhtar seçildiğinizde, e, daha doğrusu vekillik yaptığınızda muhtarların aylık ödenekleri ne kadardı?
Tamam kaynana.
üç yüz otuz lirada.
İlk muhtar seçildiğinizde.
Evet. Evet.
Yani altı yıl önce.
Evet.
Şu, şu anda ne kadar efendim?
E, sekiz yüz doksan civarlarında, sekiz yüz sekiz yüz.
sekiz yüz dokuz yüz lira oldu zannedersem.
Evet, dokuz yüz lira civarlarında.
Sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi muhtarların özlük haklarının iyileştirilmesi için mücadele ettik ve işte e,
Evet.
Pardon?
görüyorsunuz üç yüz liraydı. O zaman da S S K primleri yatırılmıyordu. Şu anda da yatırılmıyor. Doğru mu efendim?
Yatırılmıyor, evet.
Evet.
S S K primleri yatırılmıyor.
Yani dokuz yüz, sekiz yüz yetmiş beş liraya yükselmesinde Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesinin çok katkıları oldu. Ee, milletvekilleriyle görüştük. Bürokrasiyle görüştük.
Evet.
Muhtar arkadaşlarımız hep serzenişte bulundu. Aracımızın yakıtına yetmiyor dedi. S S K'mız yatırılmıyor dedi. Muhtarlara sahip çıkılmıyor dedi. Biz de bunları güzel bir şekilde dile getirdik ve devlet yetkililerimiz sağ olsun sesimize ve muhtarların sesine kulak verdi. Muhtarların maaşı yükseltildi. Maaş da değil, aylık ödenek şeklinde veriliyor. Ancak biz S S K primlerinde yatırılmasını istiyoruz.
Evet. Evet.
Bunun da e, yani aylık ödenek değil de devleti temsil eden bir yetkili. Doğru mu efendim?
Evet, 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 evet.
Muhtar, seçilmiş kişi, belediye başkanı gibi, milletvekili gibi, Sayın Cumhurbaşkanımız gibi halk oyuyla seçiliyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
O nedenle seçilmiş kişilerin devlet, e, devlette bir statüsü olmalı. Değil mi efendim?
Tabii ki.
Yani aylık ödenek değil de maaş bağlanmasını istiyoruz. Diğerlerine nasıl maaş bağlanıyorsa, değil mi efendim?
Evet. Evet.
Çünkü muhtarın partisi olmaz. Muhtarlarımız Türk bayrağı altında halktan oy istiyor.
Evet.
Her partili vatandaşımız muhtarımıza oy veriyor. Muhtarımız da ne yapıyor? Köyü temsil ettiği için köy halkı adına halk yetkililerden hizmet istiyor.
Evet.
Değil mi efendim?
Tabii ki.
Evet. Ee, Allah bağışlasın. İsmi ne yeğenimizin?
Yusuf Eren.
Yusuf Eren. Yusuf kaça gidiyorsun?
Yusuf gitmiyor. Bu sene gidecek inşallah.
Gitmiyor. Bu sene gidecek. beş yaşında mı?
Evet.
Evet. Allah bağışlasın diyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, babanıza bir söz hakkı verelim. Muhammed amca, ne yapılmasını istiyorsun?
Buyur.
Yaş kaç efendim?
Yaşı elli dört yaşındayım, altmış doğumluyum.
elli dört.
elli dört yaş. Emekli oldun mu?
Oldum.
Oldun. Nerede? Bağ, Tarım Bağ Kurumu.
Baykur'da, evet, Baykur'da.
Tarım Bağ Kurumu. Tarım Bağ Kurumu'nun e, maaşı yeterli mi efendim? Ha, emekli maaşı.
Yeterli yani, şudur bereket versin yani, yeterli gene. E, köy yerinde yeterli.
Yeterli mi? Evet, köy yerinde yeterli sayın seyirciler. İşte görüyorsunuz ya, biz köyümüzü çok seviyoruz.
E, e, yet, e, e, yeterli yani.
Niye? E, yani hiç serzenişte bulunmuyorlar. Allah razı olsun diyorlar. Köy yerinde yeterli değil mi?
Tabii tabii. E.
Ama şehirde olsa mümkünatı yok, yetmez.
Mümkünü yok, yetmez.
Kaç lira alıyoruz efendim?
sekiz yüz elli sekiz yüz yetmiş lira alıyor.
sekiz yüz elli sekiz yüz yetmiş lira e, alıyorsunuz.
E, böyle alıyor.
Evet. Ne yapılmalı köyümüze?
Valla köyümüze işte kilit taşı döşedi, yarım kaldı.
Evet.
Onun tamamlanması.
E, e, tamamlanmasını istiyor.
Evet, onu sormayı unuttuk. Bak, altyapı kanalizasyon yapıldı mı?
E, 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 e,
Altyapı var.
Evet. Parkeler tamamlanmalı değil mi efendim?
Kanalizasyon. Parke yarım inşallah bu sene söz aldık. Yaza yapılacak, bu yaz yapılacak inşallah.
İnşallah artık vatandaşımız çamura basmasın sayın
Evet.
e,
Evet.
izleyiciler.
e,
Muhtarımın o, evine gelirken belli bir yere kadar parke taşı yapılmış. üç yüz metre civarında değil mi efendim? Parke taşı yok bu, buraya, bu sokakta.
Şey iki bin Metre.
Toplamda iki bin metrekare mi?
He, o o
Fazla bir şey değil yani sayın izleyiciler.
Evet.
Ee, geçen Elbeyli'de bir arkadaşımızla, yok Şahin Bey'de görüştük. on beş bin metrekare park taşı döşetmiş mahalleye dönüşen köyüne. E burada iki bin metrekare yani değil mi efendim?
Evet. Ne güzel.
beşte bir.
Evet.
Değil mi? yedide bir. Yani verilebilir.
İki verilebilir, yapılabilir.
Evet, yapılabilir yani.
Zor iş değil.
E, artık köylümüz çamura basmasın diyoruz. iki bin on beş yılındayız değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet.
Evet. Başka efendim? Başka bir şey yapılmalı mı köyümüze? Hayvancılık ne durumda? Hayvancılıkla geçimini temin ediyorsunuz.
Vallahi hayvancılıkla geçimi temin ediyor da biz de yani öyle fazla bir şey de sağlamıyor yani.
Başka bir fazla bir geliri yok mu?
Yok fazla bir gelir.
Yem fiyatları ne durumda? Hayvan, canlı hayvan fiyatları
Yüksek.
Yem fiyatları yüksek. Hayvan da para etmiyor yani. Hayvan e, canlı mal e, para etmiyor.
yetmiyor değil mi efendim? Evet.
Yem fiyatları yüksek yani.
Evet. Buradan devlet yetkililerine sesleniyoruz. Ee, kırsaldaki vatandaşlarımız desteklenmeli diyoruz değil mi?
Evet, evet.
Hayvancılıkta mutlaka desteklenmeli.
Evet. İyi olur desteklenirse.
Ee, yem desteği verilmeli.
Evet.
İşte tohumlama desteği verilmeli.
Evet.
Evet.
E, yavru desteği verilmeli ve süt desteği veriliyor bildiğim kadarıyla bunlar
E veriliyor, süt desteği
Evet.
yapılmalı
veriliyor.
Birlik birlik veriyor.
diyoruz. Evet. E, sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran halkın sorularını bugün de Kilis ili Polateli ilçesi Bektaşoğlu Köyü Muhtarı Ali Çetin ile duyurduk. Kendisine muhtarlığı süresince başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz geldiniz.